Bugün Paylaş Benimle evinde çok iyi tanıdığımız bir konuğumuz var. Mehmet Ali Erbil.
Komutanım eğer izin verirseniz şuraya yığılabilir miyim?
Tabii lütfen.
Ne yaptınız siz Fatoş Hanım? Kim bilir kaç pound gitmiştir bu ufacık adama.
Mehmet Ali Erbil hayatımızın her döneminde aslında yanımızdaydı. Bazen bir tiyatro sahnesinde, bazen beyaz perdede bir sinema filminde, bazen de televizyon ekranlarında, ekranın arkasında değil ama tam da ailemizin içerisinde bir figür oldu yıllarca. Çok fazla kahkahamızda aslında onun rolü ve payı var.
Size bütün Fatih selamlarını getirdim. Aleykümselam.
Mersin'de selam var Mehmet Ali Bey.
Size sorun olmadı hanımefendi. Maşallah ne burcusun?
Aslan burcuyum.
Ha çok uğursuz olurlar.
Yok, şanslı olurlar. <laughs>
Mehmet Ali Erbil yıllarca zirvede kaldıktan sonra aslında onun o zirve dönemlerinde bize hiç bahsetmediği bir hastalığı yaşadığını öğrendik biz. Tam 20 yıldır Kaçış Sendromu isimli bir hastalıkla beraber birçok geçişten, birçok dönemden geçtiğini anlattı yakın zamanda. Bundan 2 yıl önce Türkiye'nin yıldızı olan bu şovmenin düştüğü haberini aldık.
Geçtiğimiz günlerde evinin banyosunda düşerek yaralanan ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil'in sağlık durumu ciddiyetini koruyor.
Ve sonra 265 gün boyunca hastanede yoğun bakımda kaldığı dönemde ondan iyi haberler bekledik. Mehmet Ali Erbil'in bugün hayat hikayesini konuşacağız. Sevgiyi alamadım dediği çocukluğunu, belki bambaşka hayaller kurarken ailesinin dışında kalmak zorunda oluşuyla beraber girdiği konservatuarı, televizyon dünyasıyla tanışmasını, yıllarca ekranda kalışını, evliliklerini, çocuklarını, hayatının tüm kırılma noktalarını konuşacağız. Hastane sürecinden sonra ilk kez bir televizyon programında samimiyetle bize hastalığını ve bu dönem neler hissettiğini anlatmak istediğini söyledi. Paylaş Benimle evinin salonunda Mehmet Ali Erbil'le birlikteyiz.